Bir insanı gerçekten ne tanımlar? Hiç düşündünüz mü? Geride bıraktığı mirası mı yoksa kalbinin en derinindeki o tek bir arzu mu? Bu anlatımda İslam tarihinin en önemli figürlerinden birine, Hazreti Ebubekir'e odaklanacağız. Ama onun hayatını büyük savaşlar ya da fetihler üzerinden değil, bambaşka bir yerden, son anlarına tanıklık ederek anlamaya çalışacağız. Onun hayatını asıl tanımlayan o sarsılmaz sevgi ve sadakati birlikte keşfedeceğiz. Hikayemiz işte tam da burada, bu yatakta, bu zayıf bedende başlıyor. Gözlerinizi kapattığınızda onu görebiliyor musunuz? Elmacık kemikleri iyice belirginleşmiş, nefesi zorlu. Bu ilk bakışta bir son gibi görünebilir, evet. Ama aslında her şeyin anlam kazandığı bir başlangıç. Tam altmış üç yıllık bir ömür. Ve şimdi bu bedeni yavaş yavaş tüketen hastalığın çok daha ötesinde, her şeyden daha güçlü bir arzu var içinde. Bu ne bir miras bırakma arzusu, ne de bir zafer. Bu bambaşka bir şey. Bu bir dosta duyulan o derin özlemin ta kendisi. Evet, ilk bölümümüz Son Saatler. Burada ölüm döşeğindeki bir adamın en samimi, en içten arzusuna tanık olacağız. Bedeninin zayıflığı, inanın ruhunun ne kadar güçlü bir istekle yandığını daha da ortaya çıkarıyor. Bir insanın son arzusu ne olabilir ki? Hazreti Ebubekir için cevap o kadar netti ki pazartesi günü ölmek. Peki neden pazartesi? Çünkü en sevdiği dostu, can yoldaşı Hazreti Muhammed o gün bu dünyadan ayrılmıştı. Bu istek size basit gelebilir ama aslında arkasında bir ömürlük sevginin, bir ömürlük sadakatin en dokunaklı özeti yatıyor. Hatta o kadar derin bir özlemdi ki bu, rivayete göre çektiği ah, Medine sokaklarında yankılanmış. İkinci bölüm, Mağaradaki Sadakat. Şimdi, bu yatakta yatan o zayıf adamın nasıl bir koruyucu, nasıl bir cesur yürek olduğunu anlamak için zamanı biraz geri saralım. Onları takip eden düşmanlardan saklandıkları o meşhur mağaraya gidelim birlikte. Bu basit bir koruma eylemi değil, çok daha fazlası. Adeta katman katman bir adanmışlık destanı. Önce ne olur ne olmaz diye mağaraya tek başına girerek kendi canını tehlikeye atıyor. Sonra delikleri kapatmak için en değerli eşyalarından olan kıyafetlerini yırtıp kullanıyor, kumaş bitince de son çare olarak kendi bedenini, çıplak ayağını bir kalkan yapıyor o deliğe. Ve o ısırığın acısıyla gözlerinden yaşlar süzülürken bile tek bir ses bile çıkarmıyor. Neden? Çünkü dostunun uykusu kendi canından çok daha kıymetliydi. Ve hikayenin en inanılmaz anı da burada. Rivayete göre o yılan bile tek bir amaç için oradaymış, peygamberin yüzünü görebilmek. Hazreti Ebubekir ise onun için bir engelmiş. Düşünebiliyor musunuz bu anı? Düşman sandığı varlık bile aslında aynı sevginin, aynı özlemin bir parçası. Bu, sevginin nasıl birleştirici bir güç olduğunun en çarpıcı örneklerinden biri.
Üçüncü bölümümüz, Eşsiz Cömertlik. Hazreti Ebubekir'in sadakati sadece bedeniyle sınırlı değildi. Hayır, sahip olduğu her şeyleydi bu adanmışlık. Şimdi gelin onun bu cömertliğinin sınırlarını zorladığı o unutulmaz ana gidelim. Şu iki saniyeyi gözünüzde bir canlandırın. Bir tarafta Hazreti Ömer. Bugün Ebubekir'i geçeceğim diyerek tüm malının yarısını getiriyor. Ki bu başlı başına inanılmaz bir fedakarlık. Ama diğer tarafta, diğer tarafta Hazreti Ebubekir var. Peygamber soruyor, ailene ne bıraktın? Cevap tek ve net, Allah ve Resulünü. İşte o an anlıyoruz ki bu bir yarış falan değil, bu bambaşka bir seviye. Bu mutlak bir teslimiyet. Zaten Hazreti Ömer de o gün itiraf ediyor. Anladım ki seni geçmek mümkün değil Ebubekir. Bu fedakarlık o kadar büyüktü ki, karşılığı yeryüzünden değil, doğrudan gökyüzünden geldi. Cebrail, peygambere bir mesaj getirdi. Allah Ebubekir'den razıdır. Ve sonra o akıllara durgunluk veren soruyu sordu. Peki o, Rabbinden razı mı? Düşünebiliyor musunuz? Yaratıcı, yarattığı kulunun rızasını merak ediyor, onu soruyordu. Bu soruyu duyan Hazreti Ebubekir'in hıçkırıklara boğulduğu söylenir. Rabbimden razıyım, Rabbimden razıyım diye haykırarak. Bir insan için bundan daha büyük bir onur, bundan daha büyük bir mükafat olabilir miydi? Dördüncü bölüm, Manevi Mükafat. Peki dünyada böylesine adanmış bir hayatın ahiretteki karşılığı, ödülü neydi? Bu sorunun cevabı da yine çok özel bir yerden, bizzat cennetin kapılarından geldi. sekiz. Peygamber bir gün bu rakamdan bahsedince etrafındaki herkesin merakını uyandırdı. Çünkü bu sıradan bir sayı değildi, bu bir müjdenin anahtarıydı. Peygamber Efendimiz şöyle açıkladı. Cennetin sekiz kapısı vardır ve her kapı kendi ehlini, kendi yolundan gidenleri çağırır. Namaz kılanları namaz kapısı, oruç tutanları oruç kapısı. Ama sonra ekledi. Öyle bir adam var ki dedi, o sekiz kapının tamamı birden gel diye ona seslenecek. Sahabeler merakla, kimdir o ya Resulallah diye sorunca cevap netti. O sensin Ebubekir. Bu, onun hayatının her alanındaki adanmışlığının ilahi bir onayıydı aslında. Ve geldik beşinci yani son bölüme, son arzu ve kavuşma. Ve şimdi tüm bu hatıralardan sonra hikayemizin başladığı o odaya, o yatağa geri dönüyoruz. Hazreti Ebubekir'in son bir arzusu, son bir imtihanı vardı. Son vasiyetindeki o inanılmaz tevazuya, o inceliğe bir bakın. Cenazemi peygamberin kabrinin kapısına götürün diyor ama ortada bir emir yok, bir hak iddia etmek yok, sadece bir rica var. Dostun Ebubekir kapıda deyin. Eğer kapı açılırsa beni içeri alın, açılmazsa diğer Müslümanların yanına defnedin. Her şeyin sonunda bile o en sevdiği dostunun iznine sığınıyordu, onun rızasını bekliyordu.
Ve o an geldi. Sahabeler vasiyetini yerine getirip nefeslerini tutarak beklemeye başladılar. Ve sonra o ağır, kilitli kapı kimse dokunmadan kendi kendine sessizce ardına kadar açıldı. O sessizliğin içinde bundan daha güçlü bir cevap, daha net bir kabul olamazdı herhalde. Ve rivayet edilir ki kabirden bir ses duyulmuş. Sadece birkaç kelime ama her şeyi anlatan kelimeler. Dostu dostuna getirin. Bir ömür süren yolculuk, o sarsılmaz sadakat, o derin sevgi, en sonunda ait olduğu yerde dostunun yanında son bulmuştu. Hazreti Ebubekir'in hikayesi, asırlar öncesinde kalmış bir masal değil aslında. Bu, sarsılmaz bir adanmışlığın, mutlak bir sevginin portresi. Peki, böylesine bir fedakarlık, böylesine bir dostluk, hızın ve bireyselliğin her şeyin önüne geçtiği günümüz dünyasında yaşayan bizler için ne ifade ediyor? İşte bu soru, belki de bu hikayenin bize bıraktığı en büyük mirastır.